Çalma niyetiyle değil, öyle puan gelmedi. Berat! Berat!
Yani şeydi. Eee Artın Kaltar Kartal.
Kaldı. <laughs> Sonra Zeyno olursun.
Ya dönemeyeceğim. Ya Enes ben öleyim yeter ya.
Sonra Zeynoş olursun.
Ya sus! Anasını siktimin çocuğu yeter ya.
Yiğit onu vuramaz. Harbi çık git amına koyayım ya. Oğlum sen gerçekten var ya.
Ya abi bir abi geriliyorum amına koyayım ya.
Sen gerçekten <laughs> kanka özürlüsün.
Sus lan. Aa, iPhone dört, iPhone dört.
Ha o beni vurdu işte.
Öldü. Orospunun çocuğu gel buraya. Ne kodumun oğlu. Kanka hepsi.
Bak Berat anana kaldırır gibi bak. Gördün mü? Anana böyle kaldırıyor.
Kles anana.
<laughs> E ben bakın.
Gerçekten mal.
Bak bana bak.
Ne diyorsun lan? Ben uyudum amına koyayım.
<laughs> Arabayla gezmek ne?
Bu ne lan? Bu ne?
Yani umarım.
Abi ölüm Allah'ın emri, haberin olsun. Lan ne oldu? <laughs>